Etrafında bu kadar insan olması seni rahatsız etmiyordur umarım. Rahat mısın?
Evet abi, çok güzel zaman geçiriyorum. Yıllar sonra ilk defa normal bir hayat yaşıyorum. Abi,
Efendim?
neden kendini kötü hissediyorsun? Benim için elinden gelen her şeyi yaptın. Zorunda kaldığın için beni odamda kilitli tuttun.
Ama artık böyle bir durum yok. Ayrıca çok mutlu görünüyorsun Angad, değil mi? Al bakalım ilaçların.
Vay canına Angad. Bir kez bile ilaçlarını almayı reddetmedin.
Abi nasıl reddedebilirim? Guddan bunca yolu bana ilacımı vermek için geldi. Eğer ilaçları almayı reddedersem çok üzülür.
Angad'cığım, sana bir bilmece sorabilir miyim?
Evet. Aha, elbette. Bilmeceleri severim. Sorsana.
Peki, o zaman söyle hadi. Gitmemizi isteyen ama aynı zamanda bizi hoş karşılayan yerin adı nedir?
Aa, gitmemizi isteyen ama aynı zamanda...
Bizi hoş karşılayan, evet. Söyleyeyim mi sana? Pes ediyor musun?
Evet.
Goa! Neden biliyor musun? Go! Aa! <laughs> Aa, şuna bakın. Jet ski'ye bakın. Çok hızlı değil mi? Canım binmek istiyor ama çok korkuyorum. Ya düşersem ne olacak? Çok korkarım.
Ama canın binmek istiyorsa o zaman binmelisin. Neden korkuyorsun? Yalnız değilsin. Abim burada. O seninle gelir.
Ben mi?
Hayır hayır, ben binmek istemiyorum.
Kesinlikle olmaz.
Abi neyi bekliyorsun? Gitsene. Guddan'ı deniz motoruna bindir.
Hey!
Hadi lütfen. Hadi onu bana ver şimdi.
Ama Angad olmaz.
Onu bana ver.
Angad, burada yalnız kalacaksın.
Lütfen git. Beni merak etme. Rica ediyorum abi.
Gel hadi.
Gidelim o zaman. Yüce Tanrım, kurtar beni.
Korkuyorsan binme o zaman.
Neden binmeyecekmişim? Angad binmemi çok istedi. Yani o yüzden bineceğim. Bu da son kararım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.